Good job, well done. Remember,
Delilah henüz beş yaşında ama cumartesi günkü futbol antrenmanlarını hiç kaçırmıyor.
Gigi, that's it, good job, good try.
Delilah gibi Amerikalı kız çocuklarının neredeyse yarısı futbol oynuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde futbol erkeklerden ziyade kızlar arasında popüler.
Don't be afraid to run back and get in between the ball and the goal. Good job.
Çünkü gol atmayı ve kupa kazanmayı seviyorum.
Bu genç oyuncuları eğitmek için Amerikan Futbol Federasyonu oldukça rekabetçi bir lig kurdu. Ülke çapında altı binden fazla kulüp profesyonel futbol antrenörlerini işe alıyor. on yıl önce Britanya'dan A B D'ye giden Paul Hennessey gibi.
You work together. The girl population playing soccer has gone
Futbolda kız çocuklarının sayısı son dokuz ila on yıl içerisinde çılgın bir şekilde arttı.
nine to ten years, especially I just think because there's more, there's more role models, there's more access now to play.
Bence bunun nedeni artık daha fazla rol modelin olması ve futbola erişimin daha kolay olması. Dünya Kupası'nda oynayan takımlara bakıyorsunuz.
Um, you know, you look at the teams that play in the World Cup, the, the U S women's team are a great team.
A B D'nin kadın takımı harika bir takım.
A B D'de futbol özellikle on ila on dört yaş grubundaki genç kızlar arasında popüler. Hennessey bugün kendi yaş grubunda en iyi olarak değerlendirilen oyuncularla antrenman yapıyor.
I think the game is very, very technical. There's a lot more passing, there's a lot more kind of movement in between the, in between the lines.
Bence kadın futbolu çok ama çok teknik. Daha fazla paslaşma ve çizgiler arasında daha fazla hareket var.
I think the, the tempo of the game is, is much more based around passing rather than just athleticism.
Oyunun temposu atletizmden ziyade paslaşma üzerine kurulu.
yirmi altı numaralı Ashley on üç yaşında ve forvet olarak oynuyor. Takımdaki en iyi oyunculardan biri.
Back again, ref.
Bugün şansları yok. Takım üç iki yeniliyor.
Why did we lose the game?
Maçı neden kaybettik?
They took the chances and there were a couple of mistakes.
Fırsatları değerlendirdiler ve birkaç bireysel hata vardı.
Soccer.
Bu futbol.
That's soccer. Sometimes
Futbolda bazen bireysel hatalar herkese mal olur. Önümüze gelen şansları tamamen kullanamadık.
we just didn't make the most of our chances when they fell our way.
Oyuncuların çoğu Amerikan Futbol Federasyonu bünyesine girmek istiyor.
Üniversitede futbol oynamak istiyorum. Eğer başarılı olursam milli takımda oynamayı çok isterim.
Bu hedefine ulaşmak için Ashley haftada dört kez okul sonrası antrenman yapıyor. Hafta sonlarını da turnuvalara ayırıyor. Bu zaman ve para açısından büyük bir yatırım. Ashley'nin ailesi akademiye yılda dört bin euro harcıyor. Ebeveynler kızlarının üniversitede futbol oynaması için burs kazanmasını istiyor. Bu durum iki yüz bin euroluk okul harcının cepte kalması demek.
Oh, we're hoping for a scholarship. I mean, partial scholarship, um, you know,
Burs kazanmasını umuyorum. Kısmi burs, tam burs, herhangi biri.
thing, you know,
Buraya ayırdığımız zamanı telafi edecek, ödüllendirecek bir şey.
time invested, and hopefully that'll be the reward in the end.
Kadın futbol takımının bin dokuz yüz doksan dokuz Dünya Kupası'ndaki başarısının ardından A B D'de kadın futbolu çok popüler hale geldi. Özellikle genç oyuncuların sayısında artışa neden oldu.
Kızlarımın büyürken güçlü rol modellere ihtiyacı var. İkisi de futbolu seviyor ve kadın profesyoneller olduğunu görmek harika. Bu arada Amerikan kadınları Amerikan erkeklerinden daha güçlüdür.
Alex Morgan ve takım arkadaşlarının Fransa'daki Dünya Kupası öncesindeki hazırlık maçını izlemek için Kaliforniya'da yirmi iki binden fazla futbol taraftarı stadyumun yolunu tuttu. Ülke çapındaki popülerlikleri ve yeşil sahada erkeklere kıyasla daha başarılı olmalarına rağmen kadın oyuncular hala eşit ücret için savaşmak zorunda.
The sponsorship is different. The
Sponsorluk farklı, televizyon yayıncılığı anlaşmaları farklı.
are different. It's, it's harder for them to get on, on T V.
Televizyona çıkmaları daha zor. Kadınların maçlarına medyada yer bulmak daha zor. Bu da aynı sponsorluk anlaşmalarını sağlayamamalarına neden oluyor.
Uh, the exposure you know, the, the, those sponsorship.
Yani hepsi etkili.
So it's just it's the whole, it's the whole thing.
Finansörler, takım sahipleri, sponsorluk, televizyon kanalları hepsi.
It's not, it's the, it's the finance, sponsorship, it's the T V deals, it's, it's the whole package.
A B D milli takımı Fransa'daki Dünya Kupası'ndan üç ay önce Amerikan Futbol Federasyonu'na yüzde otuz sekizlik maaş farkını gerekçe göstererek dava açtı.
It's only fair for us to, you know, carry
Spor dünyasındaki kadınlar arasında bu mücadelenin sürdürülmesi önemli. Gündelik olarak spor dünyasında eşitsizlikle karşı karşıya kalıyoruz. Biz kendimizi kadın futbolunun öncüleri olarak görüyoruz ve sınırları zorlamaya da devam etmek istiyoruz.
and we want to continue as well to like push the push the boundaries in that.
Amerikalı kadın futbolcular ilk hedefini başardı ve Fransa'dan şampiyonlukla geri döndü. Şimdiki hedefleri ücret eşitliğine bir adım daha yaklaşmak.